Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoyla karşınızdayız arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte G T A San Andreas'ın nasıl indirildiğini sizlere göstereceğim arkadaşlar. Ee, bu videonun daha fazlası gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olacaksınız. Videoları beğeneceksiniz arkadaşlar. Ee, sonra istediğiniz oyunları bana yazıp ben de kurumlarını yapıp size ıı, çekeceğim. Şimdi arkadaşlar açıklamada bir link vereceğim. G T A San Andreas'ı indirmek için tıkla diye bir link vereceğim. Linke tıklayacaksınız işte. Ee, böyle böyle indireceksiniz. İndirdikten sonra arkadaşlar ee, karşıdan yüklemeler yani klasörde gösterdi arkadaşlar. Hemen şöyle ileteceksiniz. İlettikten sonra arkadaşlar masa üstünüze geldi. Şimdi arkadaşlar e, ben şöyle yaptım. Hatta hatta şurada bir G T A San Andreas'lı bir dosya var. Hatta şurada oyunu oynayabiliyorsun. Şurada G T A San Andreas full var. Şuna masa üstüne koyuyorsun işte. Buradaki dosyayı buraya çıkart diyorsun arkadaşlar. Tabii arkadaşlar bu dosyayı çıkartamıyorsunuz. Hani hata veriyorsa e, önceki videomu izleyin. Orada yedi zip indiriyorum. E, yedi zip'te arşivi açıyorsunuz oluyor. O oradaki G T A beş nasıl indirilir videosundan da görebilirsiniz. Buraya çıkart diyorsunuz. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar size şöyle bir G T A San Andreas klasörü gelecek. Klasöre tıklayacaksınız. Şurada G T A San'a tıklayacaksınız. Oyununuz Türkçe. Bakın Türkçe bir şekilde açılacaktır arkadaşlar. Ee, videomuz bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videoları beğenip bildirimleri açıp paylaşmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.